Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Değerli öğrencilerimiz, beşinci kitabın altıncı ünitesinin altıncı dersini yapıyoruz. Bu metni daha önce okumuştuk, Arapça olarak izah etmiştik. Şimdi Türkçe'ye tercüme ediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Tunfikul hukumatu emvalen kesireten. Hükümetler çok mal harcıyor. Niçin? Libina'il müessesatil içtimaiye. Toplumsal kurumları yapmak için hükümetler çok para harcıyorlar. Keda, toplumsal kurumlar ne gibi? Kedaril aceze, daril aceze gibi ve daril hadane, kreş gibi ve gayrihima, bu ikisinin dışında başka. Darul aceze, darul hadane ve bunların dışındakiler gibi toplumsal kurumları inşa etmek için hükümetler çok mallar harcıyorlar. Enfaka yunfiku infak, harcıyorlar değil mi? Ve min ehemmil müessesat, kurumların en önemlilerinden hangi kurumlar? Elleti ta'teni biha, o kurumlarla ilgileniyor. El hukumat, hükümetlerin kendileriyle, bu ha nereye gidiyor? Müessesata gidiyor. Hükümetlerin ilgilendiği kurumların en önemlilerinden birisi de Darul Eytam, yetimhanedir. Yetimhanelerdir. Çoğul söyleyelim biz. Elleti, bu yetimhaneler ne yapıyormuş? Tekumu bi riayetil eytam. Yetimlerin işte e, korunup e, gözetilme işini yapan ya da tekumu bi riaye, onların riayetini yapan değil de yetimlere işte koruyup gözeten. Sonra ve tekumu bi terbiyetin, ve onların terbiyesini yapan. Terbiyesini yapan Türkçe'ye tam uymuyor. Ne diyoruz o zaman? Ve onları terbiye edip eğiten. Niçin? Liyekunu ricalen salihine fil mustakbel. Gelecekte doğru dürüst adamlar olmaları için onların eğitimini ile ilgilenen, onları eğitip terbiye eden, e, yetimleri bakıp, koruyup, kollayıp gözeten e, yetimhanelerdir. Tamam. Yetimhaneler neydi? Hükümetlerin ilgilendiği kurumlardan biri de işte şu şu işleri yapan yetimhanelerdir şeklinde. Buradaki tekumu bir riaye, onların gözü, e, korunup e, gözetilmesini yapan demeyelim de onları koruyup gözeten. Tamam, Arapçada böyle bir üslup kullanılıyor. Mastarın başına game getirerekten o işi yaptığını ifade etmiş oluyor. Zâral Üstaz Salim, Üstaz Salim ziyaret etti. Mes'ulü terbiye, eğitim sorumlusu olan Üstaz Salim ziyaret etti.
Eğitim sorumlusu Üstad Salim ziyaret etti. Nereyi? İhda hâzihil müessesat. Bu kurumlardan bir tanesini ziyaret etti. Neden ahadu hâzihil müessesat demedi de ihda dedi? İhda müennes, el müessesat o da müennes olduğu için değil mi? Mesela ahadu tullabi, öğrencilerden, erkek öğrencilerden birisi ahadu. Ama kız öğrenciler dediğimizde ne diyeceğiz? İhdet talibati, kız öğrencilerden bir tanesi şeklinde, tam ahadu müennesonun ihda şeklinde geliyor. Eğitim sorumlusu Üstad Salim bu müesseselerden bir tanesini ziyaret etti. Ve se'le talibe iyaden, talebe İyada, öğrenci İyada sordu. Ellezî, o İyad ki ne yapmış? İyad nasıl bir çocukmuş? Lem yetecavezi salisete aşarete min umurihi. Ömründe on üç yaşını geçmemiş. Yani henüz on üç yaşını geçmemiş olan. on üç yaşından küçük ya da olsa olsa en büyük on üç yaşında olan talebe İyad'a sordu. Tecavüze yani sınırı aşmış demek. Lem yetecavez on üç yaş sınırını aşmamış olan talebe İyad'a sordu. Mâzâ yukaddimu lekum hâzel meytem. Bu yetimhane size ne sunuyor? Mâzâ yukaddimu. Size ne takdim ediyor, ne veriyor? İyad ne diyor? Yukaddimu lena, bize veriyor. Kulle mustelzemati dirase. Eğitim için gerekli olan şeylerin hepsini. Hacat yani eğitim ihtiyaçlarının, araç gereçlerinin hepsini bize sunuyor. İzafeten ayrıca bunlara ilaveten ila taami yemek ve şarap içecek ve libas kıyafet. Ya da şöyle de diyebiliriz. Yiyecek, içecek ve e, kıyafete ilaveten eğitim ihtiyaçlarının hepsini de bize veriyor. Ve yu'tina bize veriyor nafakaten kulle usbu'. Her hafta bize nafaka yani bize harçlık veriyor. Hel ta'işune huna daimen, burada daima burada mı yaşıyorsunuz? Hep sürekli burada mı yaşıyorsun? Yaşıyorsunuz. Cemi sormuş değil mi? Yani onu ve arkadaşlarını soruyor. İyad. Bazı tullab ya'işune huna daimen. Bazı öğrenciler burada daima yaşıyorlar. Sürekli yaşıyorlar. Ve bazıhum onlardan bazıları yezhebune ila buyutihim yevmel hamis. Perşembe günleri evlerine gidiyorlar. Onlardan bazıları da perşembe günü evlerine gidiyorlar. Ve yaudune yevmes sebt. Ve cumartesi günü de dönüyorlar. Bazıları sürekli burada yaşıyor. Bazıları da perşembe günü gidip cumartesi günü dönüyorlar. Mâzâ, affen, limâzâ dehalte ilel meytem. Yetimhaneye niçin girdin?
Sen. Ve limâzâ dehale esdikâuke? Limâzâ dehale asdikâuke? Senin arkadaşların niçin girdi diyor. Sen ve arkadaşların niçin girdiniz yetimhaneye? Ne? İyad, ba'de vefati validi, şöyle yapalım. Babamın vefatından sonra, ba'de vefati validi, babamın vefatından sonra lem yebqa ahadun, hiç kimse kalmadı, yasrifu aleyna, bize harcama yapan, bize harcama yapacak hiç kimse kalmadı babamın vefatından sonra. Fe işte bu yüzden feddurrat ümmi, annem mecbur kaldı, en tursileni, beni göndermeye, ilel meytem, yetimhaneye. Ve bu yüzden annem, şey babam vefat edip bize harcama yapacak kimse kalmayınca annem beni yetimhaneye göndermeye mecbur kaldı. Ama asdikai, ama arkadaşlarım, e, arkadaşlarımı soruyorsan, fezalike mesela şu e, zalike sadiki Halid, şu arkadaşım Halid. Onun sebebi tüvfiyet ummuhu, onun annesi vefat etti. Ve validu Samir, diğer arkadaşım Samir'in babası acizun anil meşi, yürümekten aciz, yürüyemiyor yani, yürüme engelli. Diğer arkadaşım Samir'in babası yürüme engelli. Ama Rami, Rami'yi sorarsan, diğer arkadaşım Rami'ye gelince fakat infasale validahu, onun ana babası ayrılmıştır. Ve vada'a, o ikisi hü, onu koymuş, ve vada'ahu, o ikisi onu koymuş, huna, buraya. Ana babası onu buraya koymuşlar. İnfasale ayrıldı demek. Validahu, validun baba, validahu onun iki babası demiyoruz değil mi bu? Ana baba. Valideyn, ana baba yerine geçiyor. Validun baba, validetun o da anne oluyor. Validahu onun ana babası e, ayrılmış ve onlar onu buraya koymuşlar. Salim men yehtemmu bi şuunikumul khassa. Sizin hususi işlerinizde kim ilgileniyor? Ve bi durusikum, ve derslerinizle. Sizin hususi işlerinizle ve derslerinizle kim ilgileniyor? O ne diyor? İndena amilatun. Bizim yanımızda çalışan kadınlar var. Ya'tenine bi şuunina. Bizim işlerimizle ilgilenen e, kadın çalışanlar var. Bir şeklin ceyyid, iyi bir şekilde.
Bizim işlerimizle ilgilenen kadın çalışanlar var. Demek ki bizim yanımızda iyi bir şekilde işlerimizle ilgilenen, özenen kadın çalışanlar var. Ve hunake esatizetun muhtassun ve orada e, nedir? Uzman hocalar var. Yutabi'une durusena, bizim derslerimizi takip eden uzman hocalar var. Bistimrar, ha, sürekli bir şekilde, devamlı bir şekilde derslerimizi takip eden e, uzman, mutahassıs hocalar var. Ve yuveccihunena, bizi yönlendiriyorlar. İn ahtana, hata yaparsak, hata yaparsak eğer bizi yönlendiren ve devamlı bir şekilde derslerimizi takip eden uzman hocalar var orada. Tamam. Demek ki bizim işlerimizle iyi bir şekilde işlerimizle ilgilenen kadın çalışanlar var ve orada e, devamlı bir şekilde derslerimizi takip eden, hata yaptığımızda bizi yönlendiren uzman hocalar vardır. Veccehe yuveccihu yönlendirmek. Bak vechun yüz, yön, veccehe yönlendirdi. Yuveccihune yönlendiriyorlar. Na bizi yönlendiriyorlar. Ne zaman? İn eğer ahtana, eğer hata yaparsak bizi yönlendiren uzman hocalar var diyor. Hel ente murtahun huna ya Salim? Salim değil. İyad'a soruyor Salim, doğru mu? Sen burada bu yetimhanede, fi hazel meytem, bu yetimhanede rahat mısın? İyad, naam. Evet, velhamdülillah. Allah'a hamdolsun, rahatım diyor. Naam, velhamdülillah. Bazı kelimeleri vurgularsak tekrar. Tunfiku, enfaka, yunfiku, infak. Nafaka aynı kökten geliyor bak. Harcamak, nafaka, harçlık. Harcama yapacak şey veriyor değil mi? Müessesat, essese yüessisu tesis. Müesses, müessesat kurulmuş yani toplumsal kurumlar. Darul hadane kreş oluyor. Ve min ehemmil müessesat elleti ta'teni bihel hukumat darul eytam, yetimhanelerdir. Kurumların en önemlilerinden biri de daru, bu haber oluyor bak. Ya da müpteda oluyor. E, yetimhanelerdir. Yetimhaneler hükümetlerin ilgilendiği en önemli kurumlardan biridir. Müpteda burası değil mi? Tekumu bi riayeti, onların gözetimini Gözetip e, koruma işini, kollama işini yapıyor. Değil de gözetip koruyor şeklinde e, söyleyebiliriz. Mesela e, seccele kaydetti. Ama bazen e, Araplar şu şekilde diyebilir. Gâme bi tescilihi. Onun kaydetme işlemini yaptı. E, kaydetti demek değil mi? Ama bu şekilde seccele değil de onun tescil mastarını kullanıyor. Başına gâme getiriyor. Burada da ra'a yerine ne yapmış? E, riaye, ra'anın mastarını kullanmış. Başına gâme fiiliyle ne yapmış? E, getirmiş. Onları koruyup gözetiyor. Ya da gâme bir terbiyeti mesela. Değil mi? Bu buraya da atıf yapıyoruz çünkü. Onların terbiyesini yap. Onları terbiye eden diye tercüme ediyoruz. Lem yetecavez, tecavüze, yetecaveze sınırı aşmak demek. on üç yaşını açmayan, e, aşmayan e, talebe iyat diyeyim. Yukaddimu lena kulle mustelzemati dirase, eğitim malzemelerinin hepsini, gereçlerinin, ihtiyaçlarının hepsi nafaka, harçlık şeklinde anlayabiliriz. Burada da acizun anil meşyi, yürümekten aciz, yani yürüyemiyor demek. İnfasale, fasale, infasale ayrılmış. Validahu onun ana babası. Ve vada'ahu o ikisi onu koymuşlar huna buraya. İ'tena ya'teni hünne, bak cemi müennes olduğu için ya'tenine şeklinde oldu. Bir de burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ee, dikkat ederseniz burada mesela estikai, bak hemze var. Ne üzerine yazılmış? Nebra üzerine yazılmış bak. Çizgi üzerine. Ama şurada bişuuni hemze var. Vav üzerine yazılmış. Bişuuni burada da vav üzerine yazılmış mesela. Değil mi? Ee, bu şekilde hemze bazen farklı şekillerde yazılmış. Burada hemze yine elif üzerine yazılmış bak. Bazen vav üzerine, şu ikisinde olduğu gibi bazen elif üzerine, bazen de nebra üzerine e, yazılmış hemzeler. Demek ki hemze bulunduğu yere göre kelimenin ortasında farklı şekillerde, e, farklı şekillerde demeyelim de e, bazen vav, bazen elif, bazen nebra üzerine yazılabiliyormuş. Kavaitte bunu da görmüş olacağız. Hunakel esile ecib anil esiletil atiye. Hel ya'işu tullabu fil meytemi daimen? Öğrenciler daima yetimhanede mi yaşıyorlar? Sual. Nedir cevabımız? Ba'duhum ya'işune daimen. Bazıları daima orada yaşıyor. Ba'duhum yezhebuna ila buyutihim yevmel cum'a ve ya'udune yevmes sebt. Bazıları da cuma günü evlerine gidiyorlar ve cumartesi günü dönüyorlar. Bu şekilde değil mi? Parçada o şekilde geçmişti. Limaza yedhulut tıflu ilel meytem? Çocuk yetimhaneye niçin giriyor?
Niçin yetimhaneye giriyor çocuk? Limaza? E, taban el esbab muhtelife, yani sebepler farklı. Mesela bazıhum dehale bi sebebi mevti validihi. Mesela bazıları niçin girmiş? Dehale bi sebebi mevti validihi. Babasının ölümü sebebiyle. Bazıhum dehale, bazısı da girmiş bi sebebi mevti ummihi. Bazısı da annesi öldüğü için girmiş. Bazıhum bi sebebi infisali valideyhi. Bazısı ana babası ayrıldığı için girmiş. Bazıhum bi sebebi maradı validihi ev validetihi. Bazısı da babasının hastalığı neydi? E, validuhu acizun anil meşşi. Onun babası yürümekten aciz demişti değil mi? Hastalığı sebebiyle. Ev bi esbab muhtelife. Farklı sebeplerle girmiş olabilirler. Men yehtemmu bi şuunil eytam ve dirasetin fil meytem. Yetimhanede yetimlerin işleri ve dersleriyle kim ilgileniyor? Kim ilgileniyordu? Yeh, yehtemmu. Buna tehtemmu diyelim tabii, e, amilat olduğu için. Tehtemmul amilatu, kadın çalışanlar ilgileniyor. Bi şuunihim, işleriyle. Bi şuunihimil hassa da diyebilirsiniz. Ve esatize muhtassune yutabi'une durusehum. Onların derslerini takip eden uzman hocalar vardır. Yutabi'une durusehum ve yuveccuhunehum in ahta'u. Eğer hata ederlerse onları yönlendiren hocalar da varmış. Tehaddes anil müessesatil içtimaiye fi beledike. Sen kendi ülkendeki, kendi e, beldendeki toplumsal müesseselerden bahset. Siz tabi farklı bahsetmiş olabilirsiniz. Fi beledi müessesat içtimaiye kesira. Benim ülkemde toplumsal kurumlar çoktur. Ve tehtemmul hukumetu biha kesiran ve tunfiku emvalen kesiran ve tebnil mebanil cedide lihazihil müessesat diye cevap verebiliriz. Uktub el kelimetel münasibete fil fara. Boşluklara uygun kelimeleri yaz. Tunfikul hukumatu emvalen kesira. Çok mal harcıyor hükümetler. Li riayetil eytam. Yetimleri gözetmek için ve terbiyetim. Ve onları eğitip terbiye etmek için çok mal harcıyor. Niçin? Liyekunu ricalen salihine fil müstakbel. Gelecekte doğru dürüst salih adamlar olsunlar diye. Yukaddimul meytemu littullab. Yetimhane öğrencilere sunuyor. Kulle mustelzemati dirase. Eğitim araç gereçlerin hepsini. Ve yu'tihim nafakaten. Onlara harçlık veriyor. Kulle usbu. Her hafta onlara harçlık veriyor. Dehale Halidun ilel meytem lienne ummehu kad tuffiyet.
Halid yetimhaneye girdi çünkü onun annesi vefat etmiştir. Ve validu Samir acizun anil meşi. Yürümekten acizdir. Değil mi? Yürümekten aciz, yürüyemiyor. O yüzden girmiş. Fil meytem esatizetun muhtassune, uzman hocalar vardır. Yutabi'une tullabe, öğrencileri takip ediyorlar. Bistimrar, sürekli bir şekilde öğrencileri takip eden uzman hocalar vardır şeklinde olacaktı. Bu metinde, bu ünitede geçen bazı eş anlamlı kelimelere bakalım. Edrake, edraktu ceyyiden diyor değil mi? Edrake bir mana fehime ev lahaza şeklinde. Mesela e, zıt anlamlarda devaun ilaç, daun dert. Dert, devaun o da derman oluyor. Likulli dain her derdin devaun bir dermanı vardır şeklinde. Fiil ve harf cerler sehira min yesharune min ba'dihim yesharune ba'duhum min ba'd. Sehira min alay etmek. Temekkene min lem netemekken mined-duhul girme imkanımız olmadı. Lem nestati yani. Acizun an yürümekten aciz. Acizun anil meşşi bir şeyi yapamamak, ondan aciz kalmak. Bazı ifadeler var, onlara da dikkat edelim. Salih. Mesela salihan, ricalen salihine düzgün, doğru dürüst adamlar olsun diye. Mesela bir de salihun lişurb mesela. Su gördünüz, salihun lişurb. İçmeye uygun, içilebilir. İçmek için iyi yani. Tamam. O durra mecbur kalmak. Mesela ayette ne geçiyordu? Femenid durra gayra bağin ve la adin. Kim mecbur kalırsa, zorunlu kalırsa işte aşırıya kaçmadan e, haram olan şeylerden yiyebilir diye değil mi? Orada ne geçiyor? Femeni durra. Kim mecbur kalırsa. Darul aceze acizler yurdu. Yaşlılar veya kimsesizlerin kaldığı yer. Darul eytam yetimlerin yurdu, yetimhane. Darul hadane kreş. Darul e, şey daru değil de er-ravda. Er-ravda o da anaokulu yerine geçiyor. Bazen darul hadane, ravda bir bir yerine de kullanılabiliyor. Kusur dimağiyun beyinsel, zihinsel kusur, zihinsel engel demek. Yec'alûneke tadhaku seni güler hale getiriyor. Ne demiştik bu? Tadhaku sen gülüyorsun. Yec'alûneke ya da e, onlar seni yapıyorlar güler hale yani. Seni güldürüyorlar. Gülüyorsun, güldürüyor. Yekumu bir riaye gözetimini yapıyor. Bu e, şeyle çok karşılaşırsınız arkadaşlar. Yer'a riayet ediyor demiyor da riaye, yer'anın, ra'anın mastarını kullanıyor. Başına da game getiriyor. Gözetleme işini yapıyor. Yani gözetiyor, koruyup kolluyor demek. Yekumu bi terbiyeti.
Mesela rabba yurabbi, turabbi demiyor, terbiye ediyor demiyor da e, rabba fiilinin masdarını terbiyeyi kullanıyor ve onun terbiyesini ikame ediyor diyor. Tam bu şekilde game ile kullanılıyor. Fiilin masdarını koyup başına game getirerekten bu üslupla çokça karşılaşırız. Biz bunu terbiye ediyor diye anlayabiliriz. Yani her defasında onun terbiye e, etme işini ikame ediyor, yapıyor dememize gerek yok. Terbiye ediyor işte, bitti. Mesela kâme bi tesbitihi. Bu e, yanlış olmuş. Kâme bi tesbitihi. Onun tespit etme işini yaptı. Onu tespit etti demek değil mi? Sabitleştirdi. Kâme bi tescil mesela. Onun kayıt işlemini yaptı. Kayıt işlemini yaptı gerek yok. Seccele yüseccilu tescil. Seccele kaydetti demek. Kâme bi tescil kaydetme işlemini yaptı bak. Seccelenin mastarını ve başına da bir kâme bi getiriyor. Ne oluyor? Kaydetme işlemini yaptı. Kaydetti yani. Gâme bi neshi çoğaltma işlemini yaptı mesela. Neseha e, çoğalttı, nüshalandırdı. Gâme bi nesh e, işte e, çoğalttı ya da taklit etti anlamına da gelebilir. Mesela gâme bi duhul. Dehale demiyor da gâme bi duhul girme işlemini yaptı. Girdi demek. Tamam mı? İçine girdi, müdahale etti demek. Hakeza. Bu dersimiz de burada bitti. Nerakum fid dersil kadim. Ma'as selame.